Survivor 2020 Ünlüler Gönüllüler Bireysel Sembol Oyununu kim kazandı? 15 Nisan Çarşamba akşamı ekranların sevilen yarışma programı Survivor 2020'de bireysel sembol oyunu oynandı. Peki erkeklerde ve kadınlarda bireysel sembol oyununu kim kazandı? İzleyicileri heyecanlandıran bireysel sembol oyunu yarışmacılar için çok önemli oldu. Kazanan yarışmacılar çeyrek final için büyük avantaj sahibi oldu. Tüm yarışmacılar bu sembolü alıp çeyrek finale çıkmada gereken avantajı elde etmek için son gücüyle yarıştı. Daha önce de araba yarışında olduğu gibi bu sembol oyunlarında da sembolleri toplayan çeyrek final avantaj kazanmış oluyor. Bu akşam yapılan yarışmada kazanan bir yarışmacı seçtiği iki arkadaşı ile börek yedi. Sembol oyununda ilk önce erkekler yarıştı. Eleme usulüyle yapılan yarışmada son ikiye Ersin ve Cemalcan kaldı. Mücadeleyi erkeklerde Ersin kazandı. Ve böylelikle Ersin ilk sembolü kazanmış oldu. Börek yemek için takımında seçtiği yarışmacılar Elif ve Mert oldu. Kadınlarda ise oyun sonucunda Nisa ve Elif kaldı. Kadınlarda Nisa kazandı. Börek yemek için seçtiği arkadaşlar Yasin ve Gizem oldu. Çeyrek final sistemi nasıl? Acun Ilıcalı dün konseyde yaptığı açıklamada yeni dönemde artık çeyrek final olacağını duyurdu. Çeyrek finale ise sadece 8 isim kalabilecek. Ilıcalı yaptığı açıklamada çeyrek final bundan sonra ilk durağınız. Çeyrek finalden sonra Survivor'da bazı değişiklikler olacak. Çeyrek finale 8 yarışmacı katılabilecek. Çeyrek finalden sonra sizlere yeni açıklamalar yapılacak ifadelerini kullandı. Hazırlayan Gündem Survivor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.